Bugün sizlerle incir reçeli yapacağız. 1 litre suya 2 kilogram şeker katıyoruz ve bunu kaynatıyoruz. Yaklaşık 1,5 kilogram incir kullanacağız. İncirlerimizi yıkadık, temizledik. Hazırlar. Şerbetimiz kaynamaya başladı. Şimdi incirlerimizi ilave edelim. Sıçratmadan sağa sola yavaş yavaş döküyoruz. Diğer incirlerimizi de atalım. Şimdi bunları kaynamaya bırakacağız. Yaklaşık 1 saat boyunca kaynatacağız. Kıvama gelinceye kadar. İncirler kaynıyor. Biz reçelde çekirdekler ağzımıza geldiği zaman hoşlanmadığımız için kaynarken hazır yüzeye çıkmış çekirdekleri süzgeçten geçirerek mümkün olduğu kadar azaltıyoruz. Mutlaka kalıyor ama çoğunluğunu, yoğunluğunu almış oluyoruz. Evet, incir reçelimiz kaynamaya devam ediyor. Evet, ileride bozulmaması için içine 8-10 tane iri limon tuzu atıyoruz. Karıştırıyoruz güzelce. Bayağı kaynadı zaten, kıvama gelmeye başladı. Bir müddet daha kaynatacağız. Bakalım nasıl olacak. Kıvama gelip gelmediğini bir tabağa azıcık suyundan koyup biraz bekletiyoruz, soğutuyoruz. Koyulaştıysa, bal kıvamına geldiyse olmuş demektir. Evet, baya baya koyulaşmış. Yaklaşık bir saattir kaynadı. Kıvamı bu şekilde. Artık oldu. Soğuyunca daha biraz daha koyulaşacaktır. Artık ateşten indirebiliriz incir reçelimizi ve şişeleyebiliriz.
Şimdi sıcak sıcak kavanozlara dolduracağız. Kavanozları ters çevirip hava almasını engelleyeceğiz. Bu şekilde ağzını açmadığın zaman bir yıl kadar bozulmadan kalabilir. Şimdi şişeleyelim. Elimizde 3 tane 600 gramlık şişemiz var. Bir tane 400 gramlık var. Bakalım hepsini doldurabilecek mi reçelimiz? Arkadaşlar, Çevikgiller kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Ağız tadıyla yaptığımız reçelleri yemek nasip etsin Cenab-ı Allah. Hepinize hayırlı günler diliyorum.